Rasim Özdenören'in Müslümanca Yaşamak kitabı, bireylerin İslam değerleri doğrultusunda bütünsel bir yaşam sürmeleri gerektiği üzerine odaklanmaktadır. Yazar, Müslüman kimliğinin yalnızca inanç boyutuyla sınırlı kalmayıp, aynı zamanda günlük hayatta da aktif bir şekilde yaşanması gerektiğini vurgular. Bu videoda Özdenören'in kitapta ne anlatmak istediğine değineceğiz.
Rasim Özdenören'in Müslümanca Yaşamak kitabı, bireylerin İslam değerleri doğrultusunda nasıl bir yaşam sürmeleri gerektiği üzerine düşünceler sunmaktadır. Kitap, Müslüman kimliğinin ve inancının günlük hayatta nasıl tatbik edileceğine dair pratik öneriler ve derinlemesine analizler içerir. İşte kitabın temel temaları. İslam ile bütünleşme. Özdenören, bireylerin İslam'ı sadece bir inanç sistemi olarak değil, aynı zamanda hayatın her alanına yansıyan bir yaşam biçimi olarak benimsemeleri gerektiğini vurgular. Ahlaki değerler, Müslümanca yaşamanın temelleri arasında ahlaki erdemler büyük yer tutar. Yazar, adalet, merhamet, tevazu gibi değerlerin önemini belirtir. Toplum ve birey ilişkisi, kitapta bireyin toplumsal sorumlulukları da ele alınır, Müslümanlar olarak topluma olan katkılarımız ve sosyal ilişkilerin önemi üzerinde durulur. Günlük hayat uygulamaları, Rasim Özdenören, okuyucuya pratik bilgiler sunarak günlük hayatta nasıl Müslümanca yaşanabileceğine dair yollar gösterir, ibadetlerden sosyal ilişkilere kadar birçok alanda rehberlik eder. Kendini tanıma ve geliştirme, kendini tanımak ve sürekli geliştirmek de önemli bir tema olup kişisel gelişim ile birlikte manevi gelişimin altını çizer. Genel itibarıyla Müslümanca Yaşamak, okuyuculara hem içsel hem de dışsal anlamda daha derin bir bilinç kazandırmayı amaçlayan bir eserdir. İnançlarını yaşamlarının merkezine alarak daha anlamlı bir hayat sürmelerine yardımcı olmayı hedefler. İslam, Allah'ın indirdiği ve kabul ettiği tek din olarak, başka hiçbir dünya görüşüyle, başka hiçbir fikirle, amelle uzlaşmaya girmeye muhtaç değildir. O, kendi başına, insanın ihtiyacını karşılamaya muktedirdir. Bu bakımdan, zaaf İslam'da değil, fakat onu yüklendiğini söyleyen insandadır.
Bir sonraki kitap inceleme videosu için takipte kalın. Teşekkürler.